Tüm dünyada ne konuşuluyor derseniz bana, e, Alec Baldwin e, film setinde e, silahı çekti ve görüntü yönetmenini e, bu silahtan çıkan kurşunla ölümüne neden oldu. Bütün dünya şu anda e, bunu konuşuyor. E, yönetmeni öldüren ünlü oyuncu diye manşetleri görüyoruz. Şimdi e, Amerika'dan e, yansımalarına e, bakacağız. Tüm dünyada bu inanılmaz yankılandı. Neler konuşuluyor? Oyuncudan bir açıklama var mı? Oyuncunun durumu haline, görüntü yönetmeni nasıl olmuş bu olay? Ali Çınar bize aktaracak. Hoş geldiniz yayınımıza. E, ve bütün dünyanın konuştuğu görüntü yönetmeni de şu anda ekranda hayatını kaybeden. Nasıl olduğu, e, şimdi ne olacak? E, neler konuşuluyor? Dinlemek isteriz.
Günaydın Ebru Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Evet, Amerikan medyasında flash haber olarak şu anda gündemi Alec Baldwin e, kaplamış durumda.
Teşekkürler.
Açıkçası Rust adlı bir film setinde olay gerçekleşiyor. Burada ünlü Hollywood yıldızı e, kuru silah ile iki kişiyi vuruyor. Bir tanesi sizin de dediğiniz gibi görüntü yönetmeni, kırk iki yaşında kadın direktör hayatını kaybediyor. Helikopterle acil olarak hastaneye götürülmesine rağmen hayatını kaybettiği açıklanıyor. Diğeri ise kırk sekiz yaşındaki film direktörü, o da yaralanıyor. Onu da ambulansla acilen götürüyorlar. Şu anda hastanede bakımı yapılıyor. E, tabii olay gerçekleştikten sonra e, polis soruşturma açtı ve Hollywood yıldızı ifade verdi. Açıkçası bu kuru silahla ilgili acaba gerçek bir silahla değiştirildi mi, ne olduğuyla ilgili tam net bir açıklama yap.
Hmm.
Ancak olay anında kameraların açık olduğu,
Yani kuru sıkı diye ateşliyor ama e, gerçek silah çıkıyor, öyle mi? Doğru mu anladım?
şu anda o net değil. Yani kuru silahla vurduğu belirtiliyor ama şu anda bir iddia da bu kuru silah yerine gerçek silahla değiştirilebileceği belirtiliyor.
Hmm. Hmm.
Yalnız film setlerinde bu güvenlikten sorumlu silah dahil, kuru silah veya başka silah türleriyle ilgili bir teknisyen var. Yani burada Hollywood yıldızının direkt suçlanıp suçlanmayacağı net değil. Ama benim tahminimce yani yasal olarak gitti, ifadesini verdi. Ee, ama soruşturma kapsamında şu anda kimin tam suçlu olduğu bilinmiyor. Ama burada bir tek, teknisyenin de olduğu belirtiliyor. Tabii soruşturma için polis karakoluna New Mexico'da çekiliyordu.
Hmm. Nerede çekiliyordu Ali Çınar? Hmm.
bin sekiz yüz seksen yılında bir e, hikayeden e, esinlenerek yapılandı. İşin ilginci de Ebru Hanım, Filmde kazara birini vuran on üç yaşında torununu kaçıran dede rolündeydi Hollywood yıldızı. Yani kazara birisini vuran e, birisi olarak da filmde e, oynuyordu, film çekiliyordu ve kazarayla iki kişiyi vurdu.
Hmm. Rol alıyordu.
Biri hayatını kaybetti, diğeri şu anda hastanede e, tedavi altında. E, soruşturma devam ediyor. Polis karakoluna gittiği zaman e, siz de resimde veriyorsunuz bu vurduktan sonraki resimler. E, karakolda da çok e, moralinin bozuk olduğu, gözyaşları içinde olduğunu e, biliyoruz ve Amerikan medyası bu şekilde paylaşıyor. E, şu anda da tabii e, gece saatleri burada olduğu için yarın e, polisten, emniyetten daha detaylı soruşturma ile ilgili net bilgileri de alacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, e, flash olarak geçti. Tüm dünya şu anda e, bu olayı konuşuyor. Film setinde e, Alec Baldwin ünlü oyuncu Rust filminin e, çekimleri sırasında artık kuru sıkı bir tabanca e, gerçek silahla mı değiştirildi bu şüphenin olduğunu aktardı Ali Çınar. E, iki kişi vuruluyor. E, Alec Baldwin'in silahından, tuttuğu silahtan çıkan kurşunlarla iki kişi vuruluyor. E, Kadın görüntü yönetmeni hayatını kaybediyor olay yerinde, film setinde, e, görüntüsü de ekranda.
Hı hı.
E, kırk sekiz yaşındaki film direktörü de yine e, ekranda yaralanıyor, hastanede tedavi altında. E, sosyal medyada durumu ciddi deniliyor. E, görüntü yönetmeni de hayatını kaybediyor hastaneye götürülmesi sırasında. E, Baldwin de e, gözyaşları içinde hem ilk olayın anından sonra hem de polis e, karakolda ifadesi alınırken e, gözyaşları içinde olduğu ve çok aşırı üzgün ve e, kötü durumda olduğu da ünlü oyuncunun belirtiliyor. Ali Çınar'dan aldık detayları.